Bütün hazırlıklar tamam.
İyi. Siz şimdi burada bekleyin. Ben şu Maraşlı ile işimi halledip geleceğim.
Behram Bey, gider ayak başımıza iş almasak?
Sana ne lan? Bana işimi mi öğretiyorsun sen ha? Ne diyorsam onu yapın. Haydi. Vay Maraşlı.
Vay Behram.
E Maraşlı neredesin? Geliyorum dedim. Bekliyorum bekliyorum yoksun.
Geliriz. Bir gece ansızın geliriz Behram.
Hep kuru sıkısın Maraşlı, hep.
Bizde kuru sıkı olmaz. Biz hep dolu gezeriz.
Sesin de pek yakından geliyor ha.
Yakınındır belki. Belki düşündüğünden de yakın. Gelmişimdir belki Behram.
Ah Maraşlı ah, ne yapacağız biz seninle?
Belki ecel gibi gelmişimdir. Yavaş.
Buraya böyle tek başına geldiğine göre aklını yitirmişsin Maraşlı.
Beni çok yanlış anlamışsın. Benim bir bu kadar da yerin altında var.
Senin sıradan biri olmadığın belliydi zaten.
Bravo. Doğru anlamışsın. Yürü.
Ah, tamam.
Konuşuyordun az önce. Konuş yine.
Ben senin devlete çalıştığını biliyordum Maraşlı.
Yazık sana bak, kimseye söyleyemeyeceksin. Şimdi görüyor musun? Çök şuraya. Çök. Yat. Ellerini başının üstüne koy. Konuşma.
Kaldırın şunu yerden. Arabaya alın.
Bunun sorgusuna ben de gireceğim. Bakayım ne anlatacak.
Türeller ne durumda?
Karışık. Ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Geriye bir tek Necati kaldı.
Onun da ardını öğreneceğim yakında. Yavaş yavaş.
Aziz sana bir şey dedi mi? Sana ihtiyacım var falan.
Konuştuk. Konuştuk da ben ağırdan aldım biraz.
İyi yapmışsın, güzel. Zaten Behram tehlikesi ortadan kalktı artık, rahatlayacaklar onlar da.
Behram itin köpeğin teki. Bir şey olacağı yok. Tehlikenin büyüğü onların yanı başında, farkında değiller.
Ben de bir bakacağım. Sen de çok ortalarda dolanma.